Çorum'da evinin önünde kurşun yağmuruna tutulan ve ağır yaralanan Bilal Ç. Olayı ile ilgili gözaltına alınan iki kişi adliyeye çıkarıldı. Bilindiği üzere Ulukavak Mahallesi Tarakçı 1. Sokak'ta evinin önünde silahlı saldırıya uğrayan ve çok sayıda kurşun isabet eden Bilal Ç. Yaralanmış ve ambulansla kaldırıldığı Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Olay anı ise çevredeki bir güvenlik kamerasınca saniye saniye kaydedilmişti. Olayın hemen ardından faillerin bulunması için çalışmalara başlayan polis iki kişiye ulaştı. Gözaltına alınan Tahir Ç. ile Caner Ç. Adliye çıkarıldı.